Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle BİM Market 27 Eylül kataloğunu inceleyeceğiz. 5 kilo Dost yoğurt. Fiyatı 59 lira 50 kuruş. Karışık meyve parçaları. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Pasta süsü. Fiyatı 5 lira 50 kuruş. Beyaz şeker hamuru. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Kek kalıbı. Fiyatı 22 lira 50 kuruş. Krem şanti. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Çikolata parçaları. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Pul çikolata. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Kek unu. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Kakao. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Pasta çeşitleri. Fiyatı 24 lira 50 kuruş. Türk kahvesi çeşitleri. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Konsept peçete. Fiyatı 8 lira 75 kuruş. Dido çikolata. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Eti sütlü bisküvi. Fiyatı 22 lira 50 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.